Hop, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle Cossacks üç çekiyoruz. Ee, çok iste- isteyenler vardı aranızda. Çok abi Cossacks üç çek diyen. Tamam, biz de çekiyoruz kardeşim. Şimdi rastgele harita diyelim abi, tamam mı? Şimdi arkadaşlar yeni D L C geldi. Yeni D L C'leri, D L C'lerden bir tane ülke alacağız. Bavyera var. Bavyera geldi. Saksonya geldi. Danimarka geldi. Hollanda geldi. dört tane yeni ülke. Hollanda var mıydı bilmiyorum, Danimarka ama Saksonya ile Bavyera kesin. Ee, onda eminiz abi. Şimdi ben Saksonya mı alsam? Saks, Saksonya. Saksonya iyidir abi. Saksonya alalım. Şimdi bu, bunları abi rastgele verelim, tamam mı? Bunları rastgele verelim. Ben her zaman gibi kırmızı severim. Arazi, Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Ee, çeşitli kıtalar, tek bir kıta. Kalsın öyle abi, tamam mı? Başlangıç kaynakları normal. Mineraller orta. Harita boyutu ee, şöyle büyük iki x yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Herkese ikişer ikişer dostlarını verdik yanlarına. Şimdi ee, nasıl gözükecek, nerede olacağız bilmiyorum. Oyunu başlat diyorum abi. Nerede doğacağız inşallah dostum, dostumuzla yan yana doğarız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alalım akıllarını. Saksonya'ya getireceğiz adamları. Saksonya'ya. Nereye gidersen git, her yer Saksonya demişler kardeş. Öyle bir söz yok ama ben ürettim şu an. Saksonya'ya özel. Bu arada e, Saksonya neresi derseniz arkadaşlar, Almanya'da, yani Almanya'nın güneydoğu tarafında, tamam mı? E, orada o, o bölgelerde, yani o civarlarda oluş e, zamanında yaşamış bir devlet. Şu an Almanya'da Saksonya diye bir eyalet de var. Onu da hatırlatayım. Hadi. Koy şuraya şunları. Yapı yap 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 yap. Yürüyün abi, yürüyün. Yürüyün yürüyün. Yapın bakayım. Hadi bakayım, yapın bakayım. Oyunun başında bunu hemen çözmek ee, çok önemli. Şimdi abi. Şunu yap bakayım. Şunu yap bakayım. Hadi hadi abi, hızlı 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 hızlı. Seri seri. Bu, e, diğer oyuncular bunları yapmış bile, baksana. Ama e, benim için şu an bu biraz daha önemli. Aslında onu iki yapsam daha iyiydi ama neyse. Neyse abi, sıkıntı yok. Toparlarız. Şimdi abi e, hemen şuradan gel bakayım dört kişi. E, bu dört kişiyi kardeş Nalbant ne abi? Depo. Depoya gönder, tamam mı? Siz burada kalın abi. Siz yemek basacaksınız. Yemeğimiz ne düzeyde? Tamam. Ee, şimdi taşa. Yaşa taşa başa oturmayacaksın demişler arkadaşlar. O yüzden ona göre dikkat edeceğiz. Şimdi nalbant bu buraya. Bunlar da oduna yürüsün abi. Tamam mı? Şimdi bu Bu artık bir şekilde hemen hızlı bir şekilde şunun tamamlanması lazım. Bak gördüğünüz gibi burada daha on saat sürecek. Bizde daha çabuk bitecek. Hadi bakayım yavrum. Biraz başlangıçta yemeğe ihtiyacımız olacak. Gel bakayım. Sen de gel abi. Ver bakayım nalbanta. Nalbant. Nalbant iyiymiş ama ha. Bakar mısın? Nalbant şey oluyor herhalde. Ee, neydi? Bu silah milah yapıyorlar ya, yapıyorlar ya zırh falan. O herhalde. Oh tamam abi tamam. Kafa rahat. Sülale rahat. Yemek üretimi başladı abi. Bir dakika şöyle yapalım. Ee, yemeğimiz çok az. Bazı birimlerin üretimi askıya alındı. Ee, yo gayet iyiyiz abi. Niye caz yapıyorsun ki? Niye cazgırlık yapıyorsun? Ha, niye cazgırlık yapıyorsun? Yürü bakayım. Şimdi kardeşim, e, burada pazar yerimiz var, tamam mı? Ee, ne yapabiliriz burada? Şu anlık bir şey yapmayalım. Şu anlık bir yemek birikimi yapalım. Yemek bilgi birikim önemli arkadaşlar. Tamam mı? Ver şunu yemeğe. Tamam mı? Ver, ver şunu yemeğe. Bu ne? Başıboş köylüler. Ha, bak burada bu eleman. Tamam abi. Şimdi biraz odunumuz biriktiğine göre, tamam mı? Şuradan hemen bir e, market yapalım. Tamam mı? Yavaştan bir gelişelim. Yavaştan gelişelim abi. Bak bunlar yapmış bile. Bir tane ev yapmış. Oo adamlar baraks yapmış lan. Baraks Obama yapmış adamlar. Dur bakayım. Bizim onu yapmamız için neye ihtiyaç var? Dur bakayım nerede o? Aa bulamıyorum. Abi alo. Ha. Nalbant gerekliymiş abi. Nalbantı da yapar mısınız? Şuraya bir nalbant hocam. Teşekkürler hocam. Ee, yemeğimiz artıyor. Çabucak asker basacağız abi. Çabucak. O diplomatik center mı ne vardı? Ben şimdi İngilizcesini oynadığım için şu an çözemiyorum. Ee, hadi hadi bas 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 bas. Bas abi, abi siz komple şuraya gider misiniz ya? Şurayı hemen bir hallederseniz çok e, müteşekkir olacağım. Çünkü adamlar direkt şeylere basmış. Ben bayağıdır oynamıyorum. Hamladım iyice. Deli gibi hamladım. Adamlar şu an coştu. Adamlar çılgın. Biz şu an pinekliyoruz. Başka hiçbir şey değil. Pinekliyoruz arkadaşlar. Pinekliyoruz. Yap abi yap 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 yap. Göm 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 göm. Hadi nalbant hadi oğlum. Hadi oğlum. Heh. Tamam. Göm şuraya. Göm şuraya şunu. Gel, gelin abi. Gelin abi siz de buraya. Hiç çekinmeyin. Hiç çekinmeyin, tamam mı? Yapın abi yapın. Kurun. Tamamdır abi. Şimdi e, bir yandan da e, normal işçi basmaya devam. Bu arada hani odun ve e, taş da önemli olduğu için odun ve taş da toplatıyoruz. Bunlar odun ve taş daha toplatmıyor arkadaşlar. Sadece yemek toplatıyorlar. Hani benim gördüğüm şu an odun ve taş toplatmıyorlar. E, neden böyle bir şey yap yapıyorlar ben anlamadım ama olsun. Şimdi bunu otomatiğe alacağım, tamam mı? Siz bir yemeğe gidin kardeşim. Ee, burada Bu neydi abi? Kömür. Bir dakika, kömür. Şimdi altına, altına gideceğiz abi. Dur altın. Mine. Hadi yürü bakayım. Altın. Sen de oraya git. Tamam, bunu otomatiğe aldık arkadaşlar. Şimdi bu çatır çatır askerleri bassın kendiliğinden. Sen de git abi madene. Tamam mı? Sen de git madene. Sen burada çalış. Sen orada çalış. Gel gelsin abi bizim askerler. Ee, niye odun toplamıyor bunlar abi? Hani bunun bir özel bir sebebi olabilir mi acaba? Hani, hani öğrensek bence hiç fena olmaz. Neyse biz altına odaklanalım da. Zaten geride geride kaldık biraz. Ha, şunu da verelim de daha çok mahsul toplansın. Yemeğimiz çok mu az? Nereye çok az? Gayet güzel yemeğimiz. Hiç sıkıntı yok. Biriktir abi askerleri. Şimdi Diplomatic Center. Akademi. Akademi yapacağız. Akademi. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Ee, hocam bak siz komple e, akademiyi şuraya yapar mısınız? Şu anlık bir odun ihtiyacımız yok. Siz komple hemen şurayı hızlı hızlı bitirin. Tamam mı? Kafa, kafa rahat olsun abi. Kafa rahat olsun. Popülasyon. Tamam. Popülasyonda bir sıkıntımız yok. Tamam. Askerleri bir geliştirmeye de başlayalım yavaştan. Ee, bu bölümde saldırır mıyım bilmiyorum ama bakacağız abi. Bakacağız. Bakacağız. Ee, Bavyera çıldırtacak abi. Ba- Bavyera diyorum ya. Saksonya. Gerçi ikisi de Alman kökenli değil miydi arkadaşlar ya? Ha? İkisi de Alman kökenli değil mi ya? Hı? Kafamda deli sorular şu an. Demir. Aa bak demir. Demire gideceğiz. Demir burada. Dem- demir mecbur. Arkadaşlar demir. Demire abanacağız çünkü e, bunlar demir istiyor. Şimdi oradan e, demire bir ince atlayış. Tamam. Şimdi yemeğimiz şu an gayet hızlanmaya başladı yaptığımız geliştirme ile birlikte. Ee, diğer geliştirmeleri akademide yapacağız. Hadi abi hızlı, biraz daha hızlı. Bu ak- akademi de çok geç kuruluyor ya. Neyse altınımız şu an dört artıyor. Bir kişiyi daha altına göndermemiz lazım ama. Yani yok, elle avuçta yok kardeşim, anlıyor musun? Elle avuçta yok yani. Ee, dur bakayım. Bir kişi şeydeymiş. Ee, bir boş. Bir dakika hocam. Heh tamam. Şimdi hocam ee, siz gelip şimdi burada kaç kişi var abi? dokuz. Tamam dokuz. dokuz kişinin dördünü taşa, geri kalanını da e, oduna. Da başka adam varsa. Bu arada abi bu neymiş? Ee, tamam abi. Buna, buna aban. beş yüz altın. Yapacak bir şey yok. Girin abi.
Tüm boştaki madenleri. Şimdi bizim bizim burada boşta bir tane adamımız varmış. Ee, onu ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Şuraya bir tane ev yapsın ya. Oraya bir ev yapsın abi. O orada şimdilik dursun. Şimdi bizim yeni yapabileceğimiz binalar neler var? Ona bir bakmak istiyorum. Diplomatik merkez. Oduna bayağı ihtiyacımız var. Ee, o yüzden e, şey basacağız. Heh, şöyle sonsuzu alalım. Şimdi e, yemek sıkıntımızı açtığımıza göre arkadaşlar bam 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 kafamıza göre şey basabiliriz. Ee, çalışan basabiliriz. Ee, şu an öne geçtik fark ettiyseniz. kırk, e, elli olduk. elli olduk. Şu an öndeyiz abi. Yardırıyoruz abi. Yardırıyoruz. Ama şu o diplomatik merkezi alıp onları rahatsız etmeye gidip işçilerini böyle öldürmeye gitmem lazım. Ki kafam rahat olsun. Sülalem rahat gezeyim şurada. Ee, şimdi. Şimdi burada üç tane boşta işçi var. Bunların kaç kişi bu? Hocam bak sen dur. Sen buraya gir, tamam mı? Ee, sonra sen de şuraya gir. Çünkü burası dört kişiydi diye hatırlıyorum. Tamam. Ee, şimdi oduna gönder. Oduna gönder kardeşim. <clears throat> Hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, depo. Abi şuraya gönder. Tamam sen git oraya. Tamam. Gel sen de abi. Sen de yap şurayı. Biraz biraz seri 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 bitireceğiz bu işi. Marketimizi de yaptık. elli iki doksan ile gayet tatlıyız kardeşim. Gayet tatlıyız. Bu arada e, odunculuğu geliştirmek adına bir e, adım attık. Yemeğimizin çoğunu e, verdik ama e, yapacak bir şey yok. Odunu daha hızlı toplayacağız şimdi arkadaşlar. Böyle bam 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 hızlı hızlı toplayacağız. E, gönder abi. Şimdi biraz oduna yoğunlaşacağım. E, yemeğe de aslında e, çok fazla kaytarmamak lazım ama neyse. E, şimdi yürü. Sen yemeğe. Bir kişi yemeğe ver. Bir kişi yemeğe ver abi. E, kaç asker oldu? kırk dört. Daha daha bu ne ki ya daha. Bu arada e, bir level daha yükselteceğim benim askerlerin gücünü. E, şimdi. Bu arada bir şeye bakacağım abi. Bu odun istemiyor değil mi? Tamam. Odun, odun ve taş istemeyen her şeye açığım abi. Her şeye açığım. Huu. Hadi bakayım. Oo, şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Bu arada taş toplamayı hızlandırmak lazım. Bu arada oduna girerseniz çok çok güzel olur. Tamam abi, girin oduna. Tamam abi, çok güzel, çok güzel. Bunları, bunlar da taşa girsin. Bunlar da taşa girsin abi. Tamam mı? Çok kafa rahat. Bu arada kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Oğlum ölmüşsünüz lan siz. Siz ölmüşsünüz abi. Bu ne? Neyse biraz da kömür üretimine başlamak istiyorum. O yüzden şuraya da bir madenci. Madenci yapıyorum. Çünkü ee, bizim tapançalı kardeşlere terfi edeceğim. Ee, şimdi belediye sarayı.
Şu an bir işime yarar mı? Ne yapabilir? Köylüleri bir, bir araya... Ha bu, bu şeydi, bu buydu ya, tamam. İhtiyacımız yok. Ee, hocam gelin bakayım. Kaç kişisiniz siz? Hocam ee, bunu oduna değil, aynen. Şu kömüre gönderebiliriz abi. Kömüre gidin. Kömüre gidin abi. Tamam mı? Kafa, kafamız rahat olsun. Ee, birazcık bir etrafı bir sarmalasam mı diye düşünüyorum da şu an. Sarmala... Yok, sarmalamayacağım ya. Ben yenilmem abi. Ben yenilmem abi. Ben yenilmem. Biz de böyle. Ee, akademi ee, ne istiyor? Odun dört bin dokuz yüz. Hadi oğlum, hadi hadi. Hadi artık şu odunları toplasak. Yani bir yapsak şu akademiyi. Oğlum şurayı hemen doldur, orayı hemen şu e, tarlaya çok önem göstermemiz lazım. Aha geldi, geldi baba. Baba geldi. Baba sinirli. Baba çılgın. Geldi oğlum. Şimdi yandınız, şimdi yandınız. Şimdi bunu hızlı inşa ettirmemiz lazım ama öyle de bir problemimiz var arkadaşlar. Yürü bakayım. Ee, şuradaki odundaki elemanları alabilir miyiz şöyle? Sahneye alabilir miyiz hocam sizi? Sahneye alalım. yetmiş asker. Şöyle ikişer tane de şunlardan bir çıkartayım. Ee, dıptıs dıptıs dıp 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 diye gelsinler etrafta. En sevdiğimden. Şimdi burayı çok hızlı seri bir şekilde yapmamız lazım abi. Tamam şimdi. Tamam, ikişer tane yapmışlar. Tamam hocam. Şimdi e, gel bakayım buraya. Hocam bir saniye. Heh, bu. Şimdi kaç kişi? yetmiş iki kişilik ordu. Gel bakayım abi. Hı. Tamam, siz oraya geçin. Tamam mı? Sen de buraya gel. Heh, tamam abi. Çok güzel. altmış beş nokta seksen olduk. Abi tamam ya, biz kurtardık façayı. İlk baştaki o bocalama sürecini atlattık. Artık kafamız rahat. Kafamız rahat abi. Bir de şunları kurarsak çok güzel olacak. Şimdi boşta adamımız var mı? Oha, bunlarmış boşta. Aa, nerede abi şey? Abi bas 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 bas. Bu arada şunu geliştirebiliyor muyum? Geliştiremiyorum. Tamam olsun. Neyse. on bir kişi oduna gitsin. Ee, diğer bunlar yemeğe gitsin. Gidin abi yemeğe. Şunları biraz toplayalım şurada, tamam mı? Şunları topla abi burada. Tamam mı? Şimdilik yeter. Şimdilik yeter. Hadi bakayım arkadaşlar. Bunlarla bir baskına gidiyoruz abi. Hadi bakayım. Baskına gidiyoruz abi. Heh, bu işler böyle. Bu işler böyle kardeşim. Bu arada burada kömür varmış. Ee, başka nerede kaynak var?
Başka kaynağa ihtiyacımız var ya. Böyle olmayacak bu yani. Ee, neyse şu an bir e, göz göz gezdirelim arkadaşlar. Ee, yemekte bir sıkıntımız yok. Şunları bir oduna gönder. Hatta siz gelin. Hop hop hop. Hop, selamun aleyküm. Hoppa, gel bakayım. Hoppa. İşçilere yardır. Yardır bakayım. Turkuaz selamun aleyküm. Selamun aleyküm Turkuaz. Ben geldim. Kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Kaç, tek yiyor çünkü bunlar. Kaç. Kaç abi. Biraz dolanalım. Dolana dolana etrafı dola. Yürü bakayım abi. Şunları biraz uzaklaştırabilir miyim ben buradan? Ha? Şunları oyun oynuyorum abi, biraz şunlarla oyun oynuyorum. Bak hop. Hop halay çekiyoruz oğlum hadi. Tey tey tey. Tey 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 tey. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oğlum gelin. Gelin oğlum. Oğlum ben bunlara saldırabilirim aslında ya, var ya. Yürü bakayım. Şimdi biraz güçsüzleştirdik değil mi bunları? Tamam. Tamam abi sen şuraya gel. Tamam mı? Biz şuraya bir saldıralım abi. Tamam, biz oraya bir saldıralım abi. Yürü. Şimdi şurayı bir güçlendir. Ee, bizim kaynağa ihtiyacımız var çünkü. Şunları da arkadan göndereceğim. Hop bak bir tane işçilerini dönüştürmüşüz ha, baksana. Şimdi hocam bak siz yavaştan şöyle gelin. Tamam mı? Şimdi ben saldırıya geçiyorum abi. Bu bölüm saldırıya geçmem diyordum ama beklemeyeceğim. Bunları da böyle arkalarından göndereyim. Gel abi sen de yemeğe gir. Gir abi yemeğe. Şimdi şuradan bir bakalım neleri geliştirebiliriz. Ee, tarım arazilerini ıslah et. Yeni buğday kültürü üret. Harvesting artı kırk. En sevdiğim. Şimdi abi. Oh bak burada ne kaynaklar var ha. Oha abi. Maden. Al altın. Direkt yapış buraya. Direkt yapış. Demir var. Oha. Abi are you serious? Saldırın abicim. Bu arada abi bunlar e, giderken şöyle bir e, geliştirme yapayım. Geliştirmeyi yap. E, bu arada bundan yapmak istiyorum ama altın istiyor. Neyse biz e, biraz at atlı yapalım.
Şöyle bir gelin bakayım. Şöyle. Hadi bakayım Saksonya. Abi oğlum tek atarım ben bunlara ya. Yürü yürü. Oha bunlar bayağı güçlüymüş lan. Bunlar aa birbirleriyle V S atıyor bunlar. Yürüyün abi. V S hocam. Alo. Saldırın bakayım. Saldır saldır saldır. Bunlar da burada duruyor zaten. Bunlar da burada. Şey. Çakalı bekleyen. Çakalı bekleyen kankiler. Ee, bu arada saldırı başladı abi. Geçmiş olsun. Burayı. Burası bizim kardeşim. Burası bizim kardeşim. Burası bizim kardeşim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İndirin. Turkuaz öldü. Hadi bakayım. Abi uzaklaşın. Ölmeyin. Ölmeyin abi. Uzaklaşın. Şöyle. Şöyle bir uzaklaşın abi. Lan şuna saldırsanıza. Ne yapıyor bu? Tek başına intihar komandosu görevi. Bu ne arıyor burada abi? Ha patladı mı bu? Tamam, sıkıntı yok o zaman. Ee, şimdi yeni işçiler benim nerede? Geldiler mi? Tamam, geliyorlar. Çok güzel abi. Ee, şimdi buraya şöyle şunu kur. Tamam, burayı yeni kolonim olarak ilan ediyorum. Ee, ama onun öncesi şuraya bir tane bundan kur. Tamam mı? Bir tane bundan kur. Oraya bir tane ondan kurun. Kardeşim. Şimdi buradaki boştaki adamları da buraya gönder. Çünkü burada çok işimiz var. Gönder abi. Ee, ay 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 ay. Şöyle bir al, al bakayım şunları şuraya. Tamam, bunları da böyle gönder buraya abi. Çok güzel, çok temiz. Tabii altın madeni. Altın abi çok önemli. Bak burada da bir altın madeni ele geçirdik. Canavar, canavarız canavar. Canavar, emeceğiz. Emmek bizim işimiz arkadaşlar. E, emcükleyeceğiz her zaman. Şimdi bunları da abi gönder buraya. Burada burada bunu salla ya. Bunda bununla işimiz yok bizim abi. Bak bunlar burayı tamir etsin. Yani şey yapsın, kursun. Tamam mı? Ee, siz de şöyle gelin abi. Şu altın madenine bir girin. Tamam mı? Altın çünkü çok lazım olacak geliştirmelerde. Ee, şimdi diğer adamlar daha geliyor değil mi? Bir bakalım. Neredeymiş abi boştaki bu adamlar? Buraya gelir misiniz hocam? Teşekkür ediyorum hocam. Tamam abi siz girin.
Hatta iki, dört ve burayı beşle. Tamam mı? Buradan e, seri üretime devam. Bu arada buradaki askeri üretimi de boşlamıyoruz. E, sonra adamlar bizi değişik değişik taklı tuklu olaylara getirmesin yani. He? Vallahi başım belaya girmesini istemiyorum sonra. Sonra çok sıkıntılı işler oluyor. Sonra çılgın çılgın değişik olaylara giriyoruz. Hiç gerek yok. Neyse. İyi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için bize çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.